Mitolojik bir bitki bu. Üzerlik otu. Üzerlik, baktığınızda özellikle nazardan koruduğuna inanılır. Bu tütsüsü nazardan koruduğuna inanılır. Böyle farklı bir kokusu var tütsünün. Aynı zamanda üzerlik otu e, insan kalıntılarının olduğu yerlerde fosforik özellikler taşıdığı için çok yetişirmiş. O yüzden arkeologlar genelde e, üzerlik otunu gördükleri yere de kazı faaliyetlerini yoğunlaştırırlarmış. E, bunun en güzel göstergelerinden biri de höyükler e, ve tarihi e, çok eski alanlarda üzerlik otunu görme sıklığı daha yüksektir. Anadolu'nun dört bir yanında bu üzerlik otunu bulabilirsiniz. Hatta Hitit hükümdarları üzerlik lanetinde de bulunurlarmış. Üzerlik otu böyle işte. Kokusu çok güzel.